İzmir Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik başlatılan soruşturmada eski başkan Tunç Soyer ve CHP İzmir İl Başkanı Şenol Aslanoğlu'nun da aralarında bulunduğu çok sayıda kişi gözaltına alındı. İzmir Cumhuriyet Savcılığı tarafından İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yolsuzluk ve usulsüzlük iddialarıyla başlatılan soruşturma kapsamında sabah saatlerinde operasyon düzenlendi. Soruşturma kapsamında 157 kişi hakkında gözaltı kararı verildiği öğrenildi. Eski İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in de aralarında bulunduğu çok sayıda kişi gözaltına alındı. Gözaltına alınanlar arasında CHP İzmir İl Başkanı Şenol Aslanoğlu da bulunuyor. İzmir Büyükşehir Belediyesi eski Genel Sekreteri Barış Karcı, Buca Belediye Başkan Yardımcısı Engin Güzel, İzsu Genel Müdürü Gürkan Erdoğan ve İzbeton eski Genel Müdürü Heval Savaş Kaya da gözaltına alınan isimler arasında yer alıyor. Soyer sabah saatlerinde Terörle Mücadele Şubesi'ne bağlı polisler tarafından gözaltına aldı. Soruşturma terörle mücadeleden sorumlu başsavcı vekili tarafından yürütülüyor. Suçlamalar, örgütlü suç kapsamında ele alınıyor. İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı İştiraki İzbeton AŞ hakkında 2024 yılında başlatılan soruşturmada önemli detaylar gün yüzüne çıktı. Soruşturma, İzbeton yönetimi hakkında genel soruşturma hükümleri çerçevesinde yürütülüyor. Soruşturma kapsamında İzmir Büyükşehir Belediyesi ve İçişleri Bakanlığı'nın denetimleriyle kooperatif mağdurlarının suç duyuruları dikkate alındı. Şüphelilerin nitelikli dolandırıcılık, edimin ifasına fesat karıştırmak ve ihaleye fesat karıştırmak suçlarını işledikleri öne sürülüyor. Eylemlere ilişkin bilirkişi heyetinden raporda alındı. Raporda 6306 sayılı Kentsel Dönüşüm Kanunu kapsamında belediye adına alınan arsa ve binaların aynı adreste kurulu ve yöneticileri aynı kişilerden oluşan kooperatiflere kat karşılığı devredildiği belirtildi. Bu yöntemle yapılan işlemlerin hukuka aykırı olduğu iddia ediliyor.